Dostlar hepinize selamlar. Şu anda neredeyiz? Uydukent'teyiz. Şöyle size gösterelim. Uydukent'te temiz bir hava içerisindeyiz. Buraya geldik. Etrafı da size göstereyim. Şimdi hemen karşıda bir yıkım alanı var, onu göstereceğim. Aman koyayım. Bakın gördüğünüz tabela Bölge Araştırma Hastanesi'ydi. Şu anda yerinde yerler esiyor. Gördüğünüz gibi hastanenin bütün enkazı kaldırılmış durumda. Şuradan size göstereyim hemen. Burası hastanenin girişiydi. Ben şu an Uydukent sınırlarındayım. Görüyorsunuz hastaneden geriye bir eser kalmamış. Burada bir iş anı var. Burası iş anı mı? Evet, bir iş anı vardı burada. Burası A V M yapılacak falan dediler. Yan tarafta Otoman Otel var. Orası da ağır hasarlı yıkılacağı söyleniliyor. Tam net değil bu bilgiler. Duyduğumuz bilgiler. Burası da Uydukent'in mescidi. Burada sadece bir tane yerleşke çökmüş. Bir tane bina. Yani çift katlı buradaki binalar genelde. Dubleks. Şöyle göstereyim. Onun dışında burada tadilatlarla toparlanmış. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize selamlar. Hoşça kalın. Burası A V M yapılacak mı?